Nereye gittik biz?
Ne?
Nereye geldik?
Şey, par... Hmm, tut kızım de.
Tut kızım, sıkı tutun.
Hmm.
Uş! Sıkı tutun. Çok çok hızlı araba kullanıyorsun sen. Geldik.
Geldik.
Geldik parka.
Sallayalım. Sall, sallayalım şimdi.
Beni mi sallayacaksın?
Aha.
Tamam, hadi.
Ay anne sen, şimdi sen annem işte. Anne sall sen, annen sen sallamasın.
Anne sen sallama, Ali sallasın beni.
Anne, anne sen sall, anne, ay annem gibi sen sallamalısın.
Hadi, ay hayır anne beni hızlı sallama. Oldu mu?
Ay, anne sen salla, anne sen.
Anne sen salla, anne sen salla.
Ay, anneciğim ben sallıyorum.
Tamam.
Annem
Yavaş yavaş salla ama.
Ha, anneciğim kızı sallayacağım.
Lütfen yavaş salla anne.
Anne, anne yavaş sallayacağım.
Ay düşer düşeceğim şimdi.
Bravo.
Çok hızlı sallıyorsun. Aa! Düşürdün beni. Hadi bir daha.
Hadi. Bir daha.
Oy!
Hadi.
Bunun, bu niye kafanda?
Havası olsun diye.
Çok havalısın. Hadi. Huu! Huu! Woohoo!
Sallar.
Huu! Yavaş anne yavaş. Anne yavaş, çok hızlı sallıyorsun. Anne yavaş demiştim ama. Ağzını kapat.
Anne. Ay.